Domenico Tedesco, Fenerbahçe'nin başında ilk maçına bu akşam Trabzonspor karşısında çıkacak. Sarı lacivertlilerde Alman teknik adam sakatlıkları devam eden Semedo, Duran ve Edson'dan yararlanamayacak. Ayrıca Asensio henüz hazır değil. Kadroda olması beklenmiyor. Tedesco ayrıca Çağlar, Oğuz, Nene, Szymanski gibi Fenerbahçe'nin önemli silahlarını da yedek kulübesinde oturacağı tahmin ediliyor. Muhtemel Trabzonspor 11 İ Ederson Mert, Skriniar, Oosterwolde, Brown İsmail, Fırd İrfan Can, Talisca, Kerem En-Nesyri. FOTOSPORDAN tek hata, Fotospor'un yaptığı kadrodan farklı olarak Fenerbahçe Teknik Direktörü Domenico Tedesco 11'de İrfan Can Kahveci'nin yerine Sebastian Szymanski'ye şans verdi. Herkes için Nene'nin kadroda olmaması sürprizdi ama Fotospor bunu bekliyordu. SZYMANSKIDENVAZGEÇMİYOR, Tedesco'da İsmail Kartal ve Mourinho gibi Szymanski'den vazgeçmedi. Ederson Mert, Skriniar, Oosterwolde, Brown İsmail, Fırd Kerem Aktürkoğlu, Talisca, Szymanski, En-Nesyri.